Olmuş. Ankara, Türkiye'nin kalbi, aynı zamanda bilginin de merkezi. İzmir, Ege'nin incisi, eğitimde de parlıyor. Bursa, tarihin ve bilimin buluştuğu bir şehir. Ve Eskişehir, genç ve dinamik nüfusuyla geleceğin Türkiye'sini inşa ediyor. Bu şehirlerin her biri Türkiye'nin geleceğine ışık tutuyor. Peki sizce hangisi zirvede? Videoyu sonuna kadar izleyin, kendi kararınızı verin. İstanbul'a imparatorlukların beşiği desek az kalır. Bu şehir yüzyıllardır sadece siyasi bir merkez değil, aynı zamanda bir bilim ve kültür merkezi olmuştur. İstanbul Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi, teknik üniversiteleri, sanat akademileri. Liste uzayıp gidiyor. İstanbul, Türkiye'nin en köklü üniversitelerine ev sahipliği yapmanın yanı sıra birçok uluslararası üniversiteye de ev sahipliği yapıyor. Bu da şehri uluslararası bir eğitim ve araştırma merkezi haline getiriyor. İstanbul